Yağmur anneni ara çabuk. Anneni ara. Arkadaşlar başımıza çok kötü bir şey geldi. Biz Yağmur'la sinemaya gittik. Zeynep normalde çıkarken kapıyı kilitler. Bakın kapı hemen açılıyor. İçeride biri olabilir. Arıyor musun anneni?
Bu meşgul.
Meşgul mü?
Evet.
Yağmur sen telefonu eline al. Yağmur kızım bütün ışıklar açık.
Evet.
Arkadaşlar galiba evimize hırsız girdi. Yağmur dikkatli ol.
Baba inşallah aklıma gelen şey değildir.
Arkada ol. Arkada dur sen. Zeynep. Zeynep.
Annemin sesi gelmiyor. Allah Allah. Baba gerçekten hırsız girmiş olabilir mi?
Burada da yok kızım. Bilmiyorum Yağmur. Gel.
Ya baba inşallah girmemiştir ya. Girdiyse çok kötü olur.
Yağmur. Kızım dikkatli olmamız lazım.
Evet.
Tamam bak kimse yok evde. Kesin hırsız girdi.
Tamam baba.
Annem bu kadar ışığı da açık bırakmaz, gel.
Evet o normalde kapatıyordu. Ben de şaşırdım.
Ne oluyor kızım ya? Yağmur. Yağmur. Çizi yok.
Çizi? Çizi yok.
Çizi de yok.
Baba hırsız kaçırdı mı çiziyi?
Kapı açık kapı. Yağmur kapı da açık.
<gasps> Baba çiziyi kaçırdılar mı?
Yağmur. Bilmiyorum kızım da bir şey söyleyeceğim sana.
Evet.
Hırsız hala evde olabilir. Elimize bir şey almamız lazım. Ne alabiliriz ya?
Baba şunun sopası.
Doğru söylüyorsun. Yağmur.
Evet.
Kızım bak arkamda dur tamam mı? Arkamda dur arkadaşlar.
Ya baba.
Evimize galiba hırsız girdi.
Hırsız girdiyse hemen yakalayalım baba.
Gel gel gel.
Polisi arayalım hemen.
Çizi yok kızım ya. Çiziyi de çalmışlar arkadaşlar.
Ya. Baba ya. İnşallah başına kötü şeyler gelmemiştir.
Sessiz oluyoruz tamam mı Yağmur?
Tamam.
Gel. Kızım.
Evet.
Arkadaşlar biz Yağmur'la sinemaya gittik. Zeynep de annesine gidecekti yaprağı alıp. Bizden sonra çıkacaktı. Kapıyı da kilitlememiş üstelik, anlamadım ben, gel. Gel. Yağmur. Yukarının ışıkları yanıyor kızım bak.
Evet.
Dikkatli oluyoruz tamam mı?
Baba yukarıda mı acaba hırsız?
Ya çiziyi nasıl çaldılar ya? Sen dua et de hırsız şu an içeride olsun.
Baba o en çok ona üzülüyor.
Arkadaşlar hırsız içerideyse çiziye kavuşacağız.
Ya.
Yoksa çizi, çizi gidecek elden.
Evet.
Yaprak çok üzülecek buna. Gel.
Uf, İnşallah. Hırsız hala evdedir inşallah.
Yağmur yukarının ışıkları da yanıyor kızım ya.
Ya.
Bunlar iki üç kişi olabilir. Dikkatli ol tamam mı?
Tamam.
Bak ne diyeceğim sana.
Evet.
Eğer hırsızla karşılaşırsak tamam mı?
Tamam.
Sen bağırarak kaçıyorsun tamam mı? Komşulara hemen haber veriyorsun.
Tamam.
Tamam mı? Gel.
Yavaş yavaş.
Tamam.
Sakin.
Yavaş yavaş gidiyorum.
Burada da kimse yok Yağmur.
Allah Allah.
Burası kilit.
Ses geldi.
Arkadaşlar. Salondan şu an ses geldi. Burada da kimse yok Yağmur. İçeride olabilir, dikkat.
Kapı kapalı.
He?
Kapı kapalı ve ışık yanıyor baba. Muhtemelen içerideler.
Arkadaşlar şu an salondan ses geliyor. Yağmur dediğim gibi, tamam mı kızım bak.
Tamam.
Eğer hırsızı yakaladığım an sen kaç, tamam mı kızım? Sakın durma.
Tamam, bağırarak kaçıyorum.
Tamam. Tamam gel. Bağırıyorsun tamam mı?
Tamam.
Komşulara haber ver hemen.
Tamam. Yavaş.
Buradan ses gelmedi mi ya?
Evet. Görmüyorum.
Ah, Çizi burada.
Orada mı?
Çizi burada.
Çok iyi oldu.
Çizi burada arkadaşlar. Üst katta şu an. Gel gel gel. Aa.
Ne oldu baba?
Zeynep. Çizi orada.
Anne?
Zeynep.
Anne kalk kalk.
Zeynep ne yapıyorsun kızım sen burada ya?
Çizi çizi de burada.
Ne oluyor ya?
Of korkuttun bizi ya.
Yes be.
Ne oluyor kızım?
Yaşasın. Anne.
Kızım ne oluyor? Bir dakika ya. Yüksel topu ne ya?
Ya Zeynep bizi evde hırsızlar zannettik ya.
Ne hırsız nereden çıkardınız ya?
Kızım sen çıkmayacak mıydın eve?
Anne evet sen dışarıya çıkmadın mı?
Ya tam çıkıyordum, komşular geldi, hayırlı olsuna çıkamadım ki, yoruldum.
Of Zeynep var ya çok kötü korkuttun bizi ya.
Anne ya.
Hani siz niye bu kadar korktunuz onu anlamadım yani.
Ya Zeynep eve hırsız girdi zannettik ya.
Ya niye böyle?
Çiziyi de yerinde göremeyince.
Ay çiziye çok mutlu
Çizi.
Ya
oldum.
Ay canım benim ya.
çizi.
Gel buraya kızım, gel buraya ya.
Çizi çok ağladı Yüksel.
Çizi.
Alt kattaki komşular rahatsız olmasın diye buraya çıkardım. Yorulmuşum vallahi, yattım öyle ya.
Salonun kapısını da açık bırakmışsın.
Çizi. Kuzum.
Aa, e kalabalıklarda Yüksel hava girsin diye şey yaptım, açmıştım ya.
Of yukarıda onun için mi çıktın yani var ya.
Nasıl olsa biz yukarıdayız diye bir şey olmaz diye.
Kızım çok korktuk ya.
Anne çok büyük bir strese girdik gerçekten.
Of.
Ama siz niye böyle hırsız mırsız hemen böyle şeylere girdiniz anlamadım ben.
Nasıl terledim nasıl.
Anne biz sen çıktın zannediyorduk.
E kızım ben tam çıkacaktım, ne yapayım, komşular geldi.
Of.
Yüksel hayırlı olsuna geldiler ya. Hani kahveydi çaydı derken.
Ya tamam da Zeynep.
Ay dur ısırayım.
Kızım biz içeri girerken kapının anahtarını çevirdik hemen açıldı, tamam mı? Biz dedik ki Zeynep çıkarken kilitler dedik, tamam mı?
Tamam.
Bir de ışıklar açık görünce evimize hırsız girdi zannettik.
Ay yok canım, siz de yani ne kadar
Çiziyi de göremeyince.
Gel çizi.
macera arıyorsunuz Yüksel, ne hırsızı ne şeyi.
Kızım ne bileyim ya, bunu da yerinde göremeyince var ya çok korktuk
Çizi.
Ay Yüksel iki dakika uyudum yani, neler düşünmüşsünüz, neler yapmışsınız ya.
ya. Of. Ya nasıl terledim arkadaşlar.
Vallahi düşündük anne.
Ya Yüksel çok şey yaptı.
Çok terledim, çok terledim.
Çok herhalde rahatsız oldu şeylerden, komşulardan tanımıyor ya.
Evet, bayağı biraz olmuş.
Rahatsız oldu, çok havlayınca ben de yukarıya aldım, ne yapayım?
Of.
Burada da yorgunluktan ben de öyle içim geçmiş yani beş dakikada neler neler Allah'ım ya.
Ya
Anne, sonuçta sen ve
Çizi kızım
arkadaşlar şu an
çizi iyisiniz.
seni kaçırdılar mı zannetmişler?
o kadar çok ter döküyorum ki var ya şu an.
Kaçırdılar mı zannettiniz?
E, kaçırdı içeri hırsız girdi
Anne çok
Ay,
zannettim yani.
üzüldüm.
ay annem Allah korusun.
Çizi.
Oy.
Yaprak nerede peki?
Ya Yaprak da o komşu kızlarıyla gitti. Durur mu seni kızın? <laughs> Beraber gitti.
Of yani var ya şuraya bakar mısın ya?
Yani var ya kapıyı da öyle görünce Zeynep dedim tamam dedim ya kesin eve hırsız
Evet.
Ay vallahi bilmiyorum, siz fazla film izliyorsunuz ha bence.
girdi zannettim.
İki
Vallahi.
Yok be anne.
dakikada yani neler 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 yani. İki dakika uyudum ya. Ne olacak yani Yüksel?
Çizi kızım.
E sen...
Anne düşündük öyle, ne yapalım?
Çizi güzel kızım. Çok korktuk ya. Çok korktuk gerçekten.
O yok yok, ben bırakır mıyım kızımı hiç?
Ay Zeynep.
Bırakır mıyım?
Işıkları da hepsini açık bırakmışsın var ya. Yani şu şu merdivenlerden yukarı çıkana
E, aça aça geldim, ne yapayım öyle?
Kapatsaydım bari.
kadar var ya aklıma bin bir türlü şey geçti yani.
Zaten kanter içinde kalmışsın Yüksel burayı da.
Of var ya gerçekten çok terledim ya.
<laughs> Yağmur ya. Sen mi söyledin yoksa hırsız mı girdi diye?
Kızım.
Hayır hayır hayır.
Vallahi sen söylemişsindir kesin. Yağmur mu korkuttu seni?
Ya Zeynep. Hayır ben şeyden şüphelendim. Kapıyı açık görünce tamam mı? Dedim ki Zeynep çıkarken kapıyı kilitler dedim. Ne oluyor dedim birden.
<laughs> Ya tam çıkıyorduk,
Of.
Çizi ya.
komşular da gelince ne yapayım, kıramadım.
Çok korkuttun sen beni
Benim var ya şu an bu ter
Ayıp
kızım.
hemen
olur diye.
Çok.
çok terledim, duş almam lazım.
Tamam.
Neyse Allah'tan bir şey olmamış arkadaşlar.
Çizi. Annem iki dakika yukarıya çıktık, neler olmuş kızım. <laughs> Benim kızım oynuyordu burada güzel güzel. Hmm, annem.
Vallahi billahi ya.
Hadi bay bay yap. Bay bay yap annem.
Neyse kapatalım videoyu hadi. Neyse bu kadar macera yeter bize.
Hadi görüşmek arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Korkuttuk bugün seni ama artık yapacak bir şey yok Yüksel ya. Ne bileyim, bilseydim.
Neyse.
Şey yapardım.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Hoşçakalın.